Merhaba, hoş geldiniz. Bugün, insanlık için belki de en heyecan verici ve aynı zamanda en korkutucu sorulardan birine odaklanacağız: Uzaylılar var mı? Ve eğer varsa, onlarla ilk temasa geçmeye hazır mıyız? Bu sorunun ardında sadece bilimsel bir merak değil, aynı zamanda toplumumuzu, kültürümüzü ve hatta dünya üzerindeki yerimizi yeniden tanımlayacak bir potansiyel yatar. Bugün, uzaylılarla ilk temasın olası sonuçlarını ve insanlığın bu temasa hazırlık seviyesini ele alacağız. 1. Bölüm, Uzaylıların var olma olasılığı. Bildiğiniz gibi, evrenin ne kadar geniş olduğunu düşündüğümüzde, uzaylı yaşamın var olma olasılığı oldukça yüksektir. Yalnızca Samanyolu galaksisinde milyarlarca yıldız ve dolayısıyla bu yıldızlara bağlı gezegenler bulunuyor. Keşifler gösteriyor ki, bu gezegenlerden bazıları, yaşamın gelişebileceği koşullara sahip olabilir. Astrobiyoloji alanında yapılan araştırmalar, Mars, Europa, Jüpiter'in uydusu ve Enceladus, Satürn'ün uydusu gibi yerlerde yaşam izlerinin olabileceğini gösteriyor. Ancak şu ana kadar net bir kanıt elde edemedik. Yine de birçok bilim insanı, uzayda yalnız olamayacağımıza inanıyor. Peki, eğer varlarsa, uzaylılarla nasıl iletişim kuracağız? Ve daha da önemlisi, onlarla ilk temasa nasıl hazırlanabiliriz? İkinci bölüm, İlk temas nasıl olur? İlk temas, tüm insanlık için bir dönüm noktası olacaktır. Bu olay, yalnızca bilimsel bir keşif değil, aynı zamanda kültürel, dini ve psikolojik bir devrim de anlamına gelebilir. O yüzden bu ilk temasa nasıl yaklaşmamız gerektiği sorusu çok önemli. Şu an için uzaylılarla iletişim kurmak adına kullanılan en yaygın yöntemlerden biri, SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, Uzaylı Zeka Araştırması projesi. SETI, radyo sinyalleri gibi elektromanyetik iletişim yollarını dinleyerek uzaylılardan gelecek herhangi bir işaret arıyor. Şu ana kadar net bir sinyal alınabilmiş değil. Ancak teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu durum değişebilir. Ancak uzaylılarla temasa geçmek, yalnızca radyo sinyalleriyle sınırlı kalmayabilir. Önceden tahmin ettiğimizden çok farklı bir iletişim biçimi de söz konusu olabilir. Örneğin, görsel veya düşünsel bir iletişim biçimiyle karşılaşabiliriz. Dolayısıyla, insanlık olarak uzaylılarla ilk temasa geçtiğimizde, bu iletişim biçimini anlamamız ve doğru tepkiyi vermemiz oldukça zor olabilir. 3. Bölüm, Uzaylılarla İletişim, Zorluklar ve Hazırlık. Peki, insanlık olarak bu tür bir temasa hazır mıyız? Şu an için, büyük ölçüde teknolojik olarak bu soruya evet yanıtı verebiliriz. Ancak toplumsal ve kültürel açıdan çok daha farklı bir soru var: İnsanlık bu duruma psikolojik olarak hazır mı? Birçok bilim insanı, ilk teması resmi olarak kabul etmeden önce, bir hazırlık süreci gerekliliğini vurguluyor.
Birçok ülke, bu tür bir duruma nasıl tepki verileceği konusunda gizli dosyalar ve protokoller oluşturmuş durumda. Bu protokoller, uzaylılarla karşılaşıldığında dünya genelindeki devletlerin ne yapması gerektiğini belirliyor. Ancak en büyük soru, bu temasa nasıl toplumsal bir tepki vereceğimiz. Birçok bilim kurgu filmi, uzaylılarla ilk teması her zaman bir tehdit veya felaket olarak resmetti. War of the Worlds gibi yapımlar, uzaylıların dünyayı işgal etmesini anlatırken, Arrival gibi yapımlar iletişim ve anlayış üzerinden ilerliyor. Fakat insanlar, bu kadar büyük bir değişime nasıl uyum sağlar? Birçok sosyolog, bu durumu büyük bir kültürel şok olarak nitelendiriyor. İnsanlar, insanlık dışı bir varlıkla karşılaşıp iletişim kurmak zorunda kalırlarsa, kültürel, dini ve psikolojik çöküşler yaşanabilir. Çünkü bu, bizim kendimizi ve yerimizi evrende algılama biçimimizi derinden değiştirebilir. 4. Bölüm, Uzaylılarla karşılaşmanın toplumsal etkileri. Peki, uzaylılarla ilk teması toplum nasıl karşılar? Şüphesiz, birçok farklı tepki olacaktır. Kimileri heyecanla bu olayı kutlarken, kimileri büyük bir korku ve endişe içinde olabilir. Toplum, uzaylıların barışçıl mı yoksa düşman mı oldukları konusunda hemen bir karar vermek isteyebilir. Eğer uzaylılar dostça yaklaşırsa, bu insanlık için bir çağ değişimi anlamına gelir. İnsanlık tarihindeki ilk kez, kendisini evrenin yalnız varlıkları olarak görme anlayışı yıkılacaktır. Diğer yandan, uzaylılar düşmanca bir tutum sergilerse, dünya üzerindeki ülkeler ve güçler arasında büyük bir işbirliği gerekecektir. İnsanın hayatta kalma mücadelesi, bir anda dünya çapında bir dayanışma gerektirebilir. Bu tür bir senaryo, insanları hem birbirine yakınlaştırabilir hem de onları daha korkutucu hale getirebilir. Zira bu, yalnızca dış bir tehditten korunmak için değil, aynı zamanda insanlık olarak birbirimize nasıl bir arada varacağımızı sorgulayan bir dönemeçtir. 5. Bölüm, Sonuç ve İnsanlığın Hazırlığı. Sonuç olarak, uzaylılarla ilk temas, insanlık için birçok fırsat ve zorluk barındıran bir dönüm noktası olacaktır. Teknolojik açıdan belki hazır olabiliriz ama psikolojik ve toplumsal açıdan bu temasa nasıl yaklaşacağımız büyük bir soru işareti taşıyor. Evet, belki de bir gün uzaylılarla karşılaşacağız. Ama o an geldiğinde, bu karşılaşmanın insanlık için nasıl bir anlam taşıyacağı ve bunun bizi nasıl dönüştüreceği tamamen bizim hazırlığımıza bağlı olacak.
Her durumda, uzaylılarla iletişim kurmaya yönelik olasılıklar, insanlığın bir yansımasıdır. Ne kadar hazır olduğumuzu ancak o an geldiğinde göreceğiz. Ve belki de o gün, evrenin ne kadar geniş olduğunu bir kez daha hatırlayacağız. Kapanış. Bugün uzaylılarla ilk teması ve insanlığın bu duruma hazırlığını ele aldık. Sizce uzaylılar var mı? Onlarla iletişim kurmaya hazır mıyız? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.